Tera Yatırım'dan herkese günaydınlar. Ee, Tera Yatırım'dan herkese günaydınlar. Ee, direkt konuya gireyim. Cem Bey'in programındaki ani değişiklik nedeniyle bu sabah yayına ben dahil oldum. Ee, ancak benim de e, sabah rutinlerimiz nedeniyle çok fazla e, kalamayacağım maalesef. Ee, ama şunu söyleyebilirim. Çok kısa böyle dünkü faiz kararını, faiz kararı sonrasında satış geldi piyasaya malum. Ee, ona dair çok fazla soru gelmişti. Biraz ona cevap vermiş olayım bu vesileyle. E, baktığımız zaman evet dün Merkez Bankası iki yüz elli baz puan ile beklentilere paralel şekilde faizleri indirdi. Hatta hemen karar öncesinde C H P'nin e, il başkanlığına dair yine Ankara mahkemelerinden gelen bir kararı takip ettik. İkisi de aslında olumluydu ama buna rağmen yüzde ikiye yakın bir düşüş gördük borsada. E, bunun sebebi ne olabilir diye baktığımızda burada aslında e, temelde iki tane gerekçe sayabiliriz. Bunlardan bir tanesi Merkez Bankası'nın faiz kararı ayağı. Orada hem beklentilere paralel bir faiz kararı geldi ki bu zaten e, bekleniyordu ve fiyatlamalara dahil olmuştu. Her ne kadar biz hani fiyatlamalara çok dahil olup olmadığını maalesef siyasi gerilimler nedeniyle e, farkına varamasak da dediğim gibi e, mevcut durumda beklentilere dahil olmuş olan bir e, faiz kararıydı. E, diğer taraftan P P K metninde öne çıkan ifadeler vardı. Biraz daha orada gerektiğinde sıkılaştırıcı adımları atmaya devam edeceğiz tonunda ifadelere yer verilmesi yeniden P P K metninde biraz daha borsa tarafında baskılanmayı tetikledi diyebiliriz. Bunun yanı sıra tabii ki genel anlamda az önce de söylediğim gibi e, evet dün gelen işte C H P il başkanlığına dair bir haber vardı. Bu evet piyasalarda olumluydu ama on beş Eylül'de yeni bir toplantı var ve siyasi gerilimlere dair risk faktörü hala e, masada kalmaya devam ediyor. Dolayısıyla bir taraftan beklentilere dahil olmuş fiyatlamaların e, etkisi, diğer taraftan da risk algısının devam ediyor olması dün borsa tarafında gelen bu iki güzel habere adıma rağmen açıkçası baktığımızda e, baskılanmayı tetikledi diyebiliriz. Yeni günde bir miktar yine yatay negatif veya hafif e, satışlarla başlayabiliriz. Gün içerisinde dolayısıyla aşağı yönlü hareketlerde on bin iki yüz ve on bin seviyeleri destek olarak izlenebilir. Olası bir toparlanmada özellikle de on bin dört yüz üzerinde on bin beş yüz elli on bin beş yüz altmış bandı direnç bölgemiz olacaktır. Daha yukarıda ise on bin altı yüz doksanları takip ediyor olacağız. E, açıkçası ben kısa vadeli hareketlerden ziyade biraz daha orta vadeye odaklanması gerektiği tarafındayım. E, biraz daha böyle şu anki piyasada en azından önümüzdeki bir, bir buçuk, iki haftalık periyotta ki önümüzdeki hafta yine yoğun Çünkü on beş Eylül'de malum pazartesi günü C H P kurultay davasını takip ediyor olacağız. E, hemen akabinde on yedisinde çarşamba günü Fed'in faiz kararını takip ediyor olacağız. Dolayısıyla orada da gündem yoğun. E, o yüzden temkinli olmakta fayda var. Hangi hisseler e, takip edilmeli dediğiniz noktada açıkçası e, bir portföy mantığıyla yaklaşacaksanız ben Tera Yatırım'ın yine web sayfamızda yayınladığımız e, düzenli olarak e, model portföyümüzü önerebilirim. Oradaki model portföyü veya o model portföyü içerisindeki hisseler arasından tercih yapabilirsiniz. Bunun yanı sıra baktığımız zaman biraz daha piyasa değeri yüksek, hani blue chip diye e, tabir ettiğimiz hisselere odaklanılması yine bu süreçte e, avantaj sağlayacaktır diye düşünüyorum. E, dediğim gibi hazırlamam gereken bir bülten var. E, daha fazla kalmak isterdim. E, öğlen yayınında e, beraber olacağız sizde tekrardan. Orada bol bol hisselerinize cevap vermeye çalışacağım. E, teknik e, analiz istediğiniz hisselere. E, sağlıcakla kalın. Güzel, keyifli bir gün olsun. Mutlu, bol kazançlı bir gün olsun. Görüşmek dileğiyle.